Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde C Sharp'ta 20. dersi anlatacağım sizlere. Database sorgularımızdan en son delete sorgusunu işleyeceğim bugün. Delete sorgusu arkadaşlar, database'imizden herhangi bir satırı silmek istediğimizde kullandığımız sorgu. Arkadaşlar delete sorgusunda bütün tabloyu silebildiğimiz gibi istediğimiz herhangi kimliğe ait ya da istediğimiz herhangi bir özelliğe ait satırı da silebilmemiz mümkün. Bunun için projemize gelelim. Şu şekilde projeyi biraz daha biçimlendiriyorum. Yeni bir buton koyuyorum. Ve kullanıcı ID'yi biraz yakınlaştırıyorum. Böyle şöyle tam ortalayalım. Evet. Buraya da sil diyelim arkadaşlar. Şimdi sil butonuna tıkladığımızda yapmamız gereken şey ne yapacağız arkadaşlar? Database'e bağlanacağız ve oradan verileri sileceğiz, değil mi? Bu yüzden arkadaşlar yapmak istediğimiz şey nedir? İhtiyacımız olan bir adet connection ve bir adet komut. Connection'ımız zaten tanımlıydı. Komutumuzu hemen tanımlayalım. New OLEDB command diyorduk. Özür dilerim. New OLEDB command dedik arkadaşlar. Buraya sorgu cümlecimizi yazacağız. Bu COM bağlantısını kullanacak bu komut. Buraya arkadaşlar genel kullanım şekli bu şekildedir. Delete from tablo adı. Bu şekilde arkadaşlar delete from tablo adı yazdığımızda bütün tablodaki verileri silmiş oluruz. Bunun için dikkatli olmamız gerekiyor. Where işte kriterler. Arkadaşlar bunun genel kullanımı bu şekilde. Delete from tablo adı. Bizim tablomuzun ismi isim tablosuydu. Hemen geliyoruz. Buraya isim tablosu yapıyoruz. İsim tablosu. Where dedik arkadaşlar. Şimdi buraya kriterlerimizi gireceğiz yine. Kimlik. Kimliğimiz kriter olduğu için bunu bir parametreye bağlayacağız yine. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Kimlik eşittir at kimlik diye bir parametreye bağladım. Şu şekilde. Daha sonra bunun parametresini tanımlıyorum şimdi. Yani bu kimlik dediğim şeyi kullanıcıdan alacağım ben. Kullanıcının burada ID olarak yazdığı şeyi sileceğim için buradan kullanıcının hangi ID'yi silmek istediğini alacağım. Onu ben parametreye atayacağım. Kimlik parametresine. Daha sonra bu kimlik parametresini de SQL OLEDB command'ımında buraya yazmış olacağım. Parametremin adını giriyordum buraya. Kimlik. Buraya da değerini giriyorum. Parametremin değeri textbox1.text. Bu şekilde parametremi de verdikten sonra bağlantıyı açıp kapayıp sadece command'ımı execute etmek kalıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen deneyelim bakalım ne oldu. Evet.
Biz arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Önce kullanıcı ID'si 1 olanın verilerini alalım. Buraya. Evet, geldi. 2 olanın verilerini alalım şu şekilde. Ve arkadaşlar şimdi sildireceğim. ID'si 2 olan kimliğin verilerini sildirmek istiyorum. O yüzden buraya 2 yazdım. Sil dedim. Şu anda bunu kapatıp açmam gerekiyor. Kapattım. Açtığımda gördüğünüz gibi arkadaşlar artık iki kimlikli bir satır yok ortada. Peki ben yeni bir şey eklemek istediğimde ne olacaktır? İsme mesela Ahmet yazayım. Buna da enter dediğimde gördüğünüz gibi kimliğe 3 atacak arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Herhangi bir delete işlemi uyguladığımızda tablomuza bir satır veya satırı sildiğimizde arkadaşlar o satırın ID'si artık geri gelmeyecektir primary key'imizde. Bunu da dikkate alarak arkadaşlar delete sorgusundan bu dersimizde çok kısa bir şekilde bahsettik. Zaten pek fazla kullanılmayan bir sorgu olduğu için kısa tuttum bu dersi. Bir dahaki dersimizde örnek uygulama yapacağım sizlere. Textbox'tan girilen bir metni hafızasına kaydeden, database'ine kaydeden ve formun açıldığında o veriyi tekrar geri yükleyen bir uygulama yapacağız. İyi çalışmalar.